Merhaba sevgili çocuklar. Masallı Düşler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Karlar Kraliçesi Elsa masalını anlatacağım. Asil, Rüya, Ela, Deniz, Çiğse. Nerede kaldınız çocuklar? Koşun, masalımız başlıyor. Bir zamanlar çok uzak diyarlarda Erindel Krallığı adında bir ülke varmış. Erindel Krallığı sessizce yağan karla beyaza bürünmüştü. Kar taneleri çocukların burnunu gıdıklıyor ve dillerinin üzerinde eriyordu. Erindel halkı sokaklarda aceleyle yürürken derin toz halindeki kara batıp çıkıyordu. Herkes karın gelişinden mutlu olmuştu. Çünkü bu defa kış Kraliçe Elsa'nın başının altından çıkmamıştı. Kış gerçekten gelmişti. Kraliçe Elsa ve Prenses Anna şatolarından Erindel halkının koşuşturmasını izliyorlardı. Herkes o akşam gerçekleşecek olan ve Elsa'nın düzenlediği kış balosuna hazırlanmaktaydı. Elsa gülümsedi. Küçüklüğünden bu yana ilk kez krallığın kapılarını ardına dek açmıştı. Sonunda bu sihrini kontrol etmeyi öğrenmişti. Ve her şeyden önemlisi de kız kardeşiyle tekrar arkadaş olmuşlardı. Anna, Elsa'nın kolunu çekiştirerek onu pencereden uzaklaştırdı. "Hadi gel," dedi. "Baloya hazırlanmak için yapmamız gereken çok şey var." Elsa gülümsedi ve kız kardeşinin peşine takıldı. Anna haklıydı. Yapacak çok iş vardı. Anna ve Elsa baloya hazırlanmak için günlerdir çok çalışıyorlardı. Şato Elsa'nın bu sihriyle parlıyordu. Ama hala yapmaları gereken sayısız şey vardı. Elsa balo odasının buzlu süslemelerini bitirirken Anna mutfaktaydı. "İşte," dedi elinde bir tabak dolusu kremalı pastayla gelerek. "Tatlı masası hazır. Nasıl olmuş Elsa?" Ancak Elsa kız kardeşinin söylediklerini duymamıştı. Baloyu düşünüyordu. "Dünyadan Elsa'ya," diye seslendi Anna. Elsa kız kardeşine bakıp gülümsedi. Anna'nın sevgisi Erindeli ve Elsa'nın hayatını kurtarmıştı. Elsa da Anna için özel bir şey yapmak istiyordu.
Bu herkese kız kardeşini ne kadar çok sevdiğini gösteren bir şey olmalıydı. Elsa balo odasında etrafına bakındı. Anna'ya benim gitmem lazım dedi ve kapıya koştu. Elsa kız kardeşinin arkadaşını şatonun bahçesinde görünce "Kristof" diye seslendi. "Yardımına ihtiyacım var." Elsa Anna için mükemmel bir hediye yaratma planını açıkladı. "Seninle birlikte Anna için buzdan bir heykel yapabiliriz" dedi. Elsa'nın planları bu kadarla da bitmiyordu. Kristof büyük bir buz parçası bulmaya gittiğinde Elsa kendisini mutfağa kilitledi. "Elsa" diye seslendi Anna. Mutfağın kapısını çaldı. "Orada mısın?" "İçeri gelme" dedi Elsa. "Bu bir sürpriz." Mutfakta Elsa ve Olaf kurabiye yapıyordu. "Olaf" dedi Elsa, kardan adama bakarak. "Bence fırına fazla yaklaşmaman gerekiyor." "Hıh" dedi Olaf yavaşça, dalından kollarını sallayarak. "Ne olabilir ki?" Olaf ve Elsa Anna'nın en sevdiği zencefilli adam kurabiyelerinden yapmaya devam ettiler. Kurabiyeler harika olmuştu. Ve Elsa Olaf'ı sadece 7 kez dondurmak zorunda kaldı. "Elsa" dedi Anna mutfağın kapısını çalarak. "Burası harika kokuyor. Ben de yardım edebilir miyim?" "Hayır" diye seslendi Elsa kız kardeşine. "Seninle sonra görüşürüz. Şimdilik odanda bekle." Elsa Anna'nın gittiğinden emin olunca kimseye görünmeden kendi yatak odasına gitti. Elsa'nın dolabı yıllar boyunca kız kardeşi için topladığı eşyalarla doluydu. Hepsini bir araya getirip balo odasına taşıdı. Elsa hediyeleri yerleştirirken Kristof ise dev bir buz kütlesiyle şatoya ulaştı. Elsa'nın boşa harcayacak zamanı yoktu. Kısa sürede Anna'nın buzdan harika bir heykelini yaptı. Elsa yaptığı harika işe bakmak için kısa bir ara verdi. Her şey harika görünüyordu. Ama hala eksik olan bir şey vardı. "Anna nerede?" diye sordu Kristof. "Bir süredir onu görmedim." "Ah," dedi Elsa. "Sürprizi mahvetmemesi için onun odasında kalmasını söyledim." "Hım," dedi Kristof kaşlarını çatarak. Elsa sanırım Anna'nın gerçekten ihtiyacı olan biraz meyve suyu dedi. Kristof'un sözünü keserek "Haklısın" dedi, hızla odadan çıktı.
Kristoff boş odaya, "Ben sadece ablasıyla zaman geçirme ihtiyacı var diyecektim" dedi. Elsa tam büyük bir kase dolusu meyve suyu hazırlamıştı ki Anna mutfağa girdi. "Sen neden odadan çıktın?" diye sordu Elsa. "Tek başıma canım sıkıldı" dedi Anna. "Seninle birlikte vakit geçirmeyi tercih ederim. Ama sürprizi mahvedeceksin" dedi Elsa. Anna gözlerini devirdi. "Benim de senin için bir sürprizim var" dedi mutfaktan çıkarken. "Beni takip et." Elsa Anna'yı karla kaplı şato bahçesine kadar takip etti. Ama Anna gözden kayboldu. "Anna, neredesin?" diye seslendi Elsa. "Bunun için zamanım yok. Hala yapmam gereken milyonlarca iş var" derken pat diye yüzünde bir kar topu patladı. Anna seslendi. "Sürpriz!" Elsa yüzündeki karları temizlerken "Sen şimdi bana kar topu mu attın?" dedi. Anna kıkır kıkır gülmeye başladı. "Bu bir kar topu savaşı Elsa" dedi. "Buna ayıracak vaktin yokmuş gibi görünüyor. Bu yüzden ben de sana savaş ilan ediyorum." Elsa sırıtmaya başladı. "Anna" dedi. "Sanırım hangimizin kar üzerinde sihirli güçlerin olduğunu unutuyorsun." Ardından dev bir kar topu yapıp Anna'ya fırlattı. Kar topu savaşı uzadıkça uzadı. Sonunda Elsa barış istedi. Kız kardeşinin baloya hazırlanmaları gerekiyordu. Elsa üzerindeki karları temizleyen Anna'ya sinsice bir bakış attı. Sonra hiçbir şeyden şüphelenmeyen kız kardeşine son bir kar topu daha fırlattı. "Kandırdım seni" diye bağırdı. O gece iki kız kardeş baloya gelen misafirlerini karşıladılar. Anna balo odasında etrafına bakınırken Elsa'nın yaptığı kurabiyeleri, meyve suyunu ve buzdan yaptığı harika heykelini gördü. "Bunları benim için mi yaptın?" diye sordu. Elsa başını salladı. "Sana mükemmel bir hediye vermek istedim" dedi. "Hepsi harika" dedi Anna. "Ve bunları düşündüğün için çok teşekkür ederim. Ama benim için en güzel hediye seninle birlikte olmak." "Benim için de öyle" dedi Elsa. Kol kola giren kız kardeşler muhteşem partilerine döndüler ve birlikte çok eğlendiler. Evet sevgili çocuklar, bugünkü masalımız da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi her biriniz uslu çocuklar olup kendinize çok iyi bakın, olur mu? Çünkü ben sizleri çok seviyorum. Bir dahaki masalımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.